Merhabalar sevgili Akrep Burcu ve yükselen burcunuz Akrepse. Hoş geldiniz Aralık ayı yorumlarıma. Hemen Ekim ve Kasım'la ilgili bazı detaylara vurgu yapmak istiyorum. Özellikle ben ve sen alanı dediğimiz birinci ev ve 7. ev, yani size göre eşiniz olabilir ya da belki bir hayatınızda ciddi bir partner vardır. İşte onunla bir kozların paylaşıldığı Ekim-Kasım aylarını geride bırakmış olabiliriz. Burası ben ve sen zıtlaşmayı gösteriyor. Zıtlaşmayı, kadın erkek çatışmasını da gösteriyor olabilir. Bu bir iki ortağın da yine aynı fikirde, aynı paydada buluşamaması anlamına da gelebilir. Dolayısıyla Ekim-Kasım, yani 25 Ekim ve 8 Kasım tutulmalar ben ve sen alanında belki çatırdayan birliktelikleri gösteriyor. Öncelikle size hiç önemli değil. Bazen birileri hayal kırıklığına uğrattı ise onu geride bırakmak daha doğru olabilir. Tam da bu tutulmalar bunu düşündürdü size. Yine de bazı yapıcı tartışmalar sizin ilişkinizi daha da sağlamlaştırmış olabilir sevgili akrepler. Kolay değildi. 2022 sizin için temel atma yılıydı. Ama 2021'de de bu temeli atmış olabilirsiniz. Satürn'ün derecelerine bağlı olarak haritanızdaki. Dolayısıyla tam olarak temel atma yılınızdı diyebilirim. Şimdi gelelim 1 Aralık'a. 1 Aralık'ta Venüs'le Mars'ın bir dişil bir erkek, yani eril dişil çatışması. Kadın erkek aynı fikirde buluşamamak, gerilimli konuşma hali anlamına gelen bir konuşma. Bu aslında cinselliği bile düşündürebilir. Çok önemli değil. Şöyle diyeceğiz. Yay üzerinde Venüs var 18 derecede. İkizler üzerinde de Mars var 18 derecede. Bu karşılıklı tam kontraparalel durum bir aralığa özel, belki 2-3 Aralık'ta da kadın erkek eril dişil çatışması demek. Uyumsuz konuşmalar, inadına konuşmalar gibi. Ve 4 Aralık'tan sonra Venüs-Neptün kare açısı var. Orası biraz sitem barındırıyor. Gölgeli bir durum, gizli saklı işler. Ama şöyle diyelim, şöyle yorumlayalım. Şimdi Neptün halen balıkta, Venüs'ün de söyledim yay üzerinde olduğunu. Para konusunda bir kısıtlı bir konu olabilir. Para konusunda sevdiğiniz kişiyle bir itibarsızlaştırma durumu olabilir. Yani senin gelirin benim gelirim gibi sıkıntılı bir konuşma yapmış olabilirsiniz. Daha az geliriniz olabilir. Bu konuya biraz odaklanmak mecburiyetinde olabilirsiniz. Ortağınıza göre, hayat arkadaşınıza göre, sevdiğinize göre. Daha az gelirinizin oluşu şimdilik, tırnak içinde söylüyorum, şimdilik sorun olabilir. Bu az gelir konusu hemen çözülüyor. Hemen Aralık ayında aldığınız kararlarla. Çünkü 8 Aralık'ta ikizlerin 15 derecesine bir dolunay var. İşte bu dolunay tam olarak buna işaret ediyor.
İkizler demek sizin için 8. ev, yani eşin parası veya bankanın parası veya sevdiğiniz kişinin paylaşımlı parası demek oluyor. Kendi alın teriniz değil, karşı tarafın parası demek oluyor. Şimdi bu dolunay sert bir dolunay açıkçası. Marsiyen bir dolunay ama Satürn'den çok güzel bir açı alıyor. Satürn nerede? Kova burcunda ve akrebe göre kova yuvadan destekli olduğunuzu gösteriyor. Aileden, anne babadan veya abladan, abiden destekli olduğunuzu gösteriyor. Şimdi bu akrebin tam da 8. evinde böyle bir dolunay para kazanma fikrini gösteriyor. Sevgili akrepler, yepyeni para kazanma fikirleriniz var. Bunlara dört elle sarılmanız gerekiyor. Çünkü buradaki fikirler sürprizli bazı durumları da getiriyor. Miras konusu gibi. Aynı zamanda bir mirasın size olan, size düşen kısmının netleşmesi gibi, nafaka gibi. Aynı zamanda burası piyangodan bir para kazanmaya bile işaret ediyor. Yani piyangodan, iddiadan, tabii kumar oynamayın ama bir para kazanma konusuna bile işaret ediyor. Yeni başlattığınız iş konusunda çok hızlı ilerleme kaydedeceksiniz. Bu onu gösteriyor. 7 Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs de 10 Aralık'ta Oğlak Burcu'na, yani sizin için 3. ev alanına, iş alanına geçiyor. Hep işi konuşacağız sizinle. Günlük işimiz nedir bizim? 3. ev alanı, her gün gidip geldiğimiz işimiz. Bir işiniz de olmayabilir. Yepyeni bir işiniz olacak. Merkür bunun habercisi. Benim halihazırda işim var diyorsanız bu işi büyütebilirsiniz. İkinci bir iş de yapabilirsiniz. Önümüzdeki dönem özellikle Şubat Mart'tan itibaren hobi gibi düşündüğünüz, böyle odaklandığınız bir işi paraya çevireceksiniz. O kadar rahat, o kadar seveceksiniz ki o işi para kazanıyorken yorulmayacaksınız. Şubat Mart'tan sonra bundan bahsedeceğim çokça. 12 Aralık çok güzel bir gün. Güneşle Satürn'ün güzel açısı var. Yine desteklemek. Biraz 14 Aralık'ta kafanız karışabilir ama 18 Aralık'ta müjdeli haberler var. Merkür'le Uranüs'ün bir üçgen açısı var. İşte bu sürprizli haber, müjdeli haber. Bazılarınız için bir bebek haberi, bazılarınız için 8 Aralık'ta bir bebek haberi verir. Söylemeyi unuttum ama aynı videodayız. Siz onu not alın. 8 Aralık'ta da bir bebek haberi olabilir ama özellikle Merkür-Uranüs üçgeni anında elektrik gibi, yıldırım gibi gelen çok güzel bir haber, müjdeli bir haber sizi çok sevindirir. Sizin de vereceğiniz haberler birilerini sevindirir. İşte bu müjdeli haberler trafiği yani. 20 Aralık'ta artık Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor. Koç nedir sizin için? Yepyeni bir iş, 6. ev konuları. Siz bu işi zaten Jüpiter'in geçici olarak Koç burcuna geçtiği vakit kurguladınız. Arada bir Jüpiter retro gitti ve Balık burcuna kadar da geriledi. Şimdi doğrusal hareketinde 24 Kasım'dan itibaren, bu videoyu izlediğiniz günden itibaren ilerliyor Jüpiter ve sizin 6. evinize geliyor. Yani yeni işi planlama, kurgulama masasını, sandalyesini, iş arkadaşlarını, yeni bir projeyi planlama dönemindesiniz. Bazılarınız, evet biliyorum, çok büyük bütçeler yöneten akrep danışanlarım var. Çok büyük kalabalıklar yöneten akrep danışanlarım var. Ve o danışanlarım biliyorum ki yepyeni alanlarda yeni projeler kurgulayacaklar. Hiçbiri sürprizli değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Üstelik de 3. ev, 6. ev aslında çok büyük bir fark yok, söyleyeyim size. 3. ev alanınıza da Güneş geçiyor. Oğlak Burcu'na Güneş geçiyor. Yayı bitiriyor. 22 Aralık'tan sonra Oğlak üzerine. Yani günlük rutininiz değişiyor. Bazılarınız araba alacak olabilirsiniz. Mars'ın retro döneminde almanızı çok önermem. Resmi işlemler, ticaret odası işlemleri Mars retrosunda olmasa iyi olur derim. Nikah gibi aynen. 23 Aralık'ta ise çok güzel bayılacağınız bir yeni ay var. Oğlak Burcu'nun bir derecesinde. Tekrar söylüyorum, yeni iş kurgulamak konusunda büyük bir idrakınız var, büyük fikirleriniz var. Herkes de size destek. Ha, tabii ki sizi caydırmak isteyecek olanlar var. Yolunuzdan çevirmek isteyecek olanlar var. Bu bir kişi, iki kişi ise belki 10 kişi sizinle aynı fikirde. Çünkü burada güçlü bir yeni ay var. Jüpiter 0 derece Koç'tan buraya çok güzel bir açı atıyor. Kare açı. Evet, ama o direnç, o kare direnci sizin için itici güç sevgili akrepler. O direnç sizde var. Başarı şansı çok yüksek. Büyük para kazanmayı hedefleyeceksiniz. Önce defterinize kazanmayı hedeflediğiniz parayı yazacaksınız. O kadar söylüyorum. Attığınız bütün adımlar doğru. Aralık ayında 8 Aralık, 18 Aralık, 20, 22, 23 Aralık attığınız bütün adımlar doğru. Bu videoyu izlediğiniz 24 Kasım yay yeni ayıyla lütfen plan program yapmaya başlayınız. 24 Kasım sizin için plan program yapma dönemi. Akrepler için hangi parayı kazanacağım? İkinci ev konusu. Nerede alın terim daha kıymetli? Bunu düşünme dönemi 24 Kasım'dan itibaren aralığı kurgulayın derim. Ve 29 Aralık'ta bir Merkür Retrosu var, evet. Ama klişeden tamamen uzakta bir yorum yapalım. Elektronik cihazlarınız bozulabilir falan demiyorum çok, biliyorsunuz. Konular başka. Her birimiz için başka. Hepimizin elektronik cihazı bozulmuyor Allah'a şükür. Benim bozuluyor genelde. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Atacağım büyük adımlar için şüphelerim var. Emin miyim? Doğru mu ilerliyorum? Birine danışmalı, bir avukata, bir mali müşavire, belki bir emlakçıya, belki psikoloğunuza, ablanıza, abinize ya da belki bir astroloğa danışma mecburiyeti ya da buna ihtiyaç hissedebilirsiniz. 29 Aralık Merkür Retrosu ama 12 Aralık'tan itibaren gölgeli dönemi, yani Merkür Retrosu'nun etkisi Oğlak üzerinde yine işinizle ilgili kafa karışıklığı verebiliyor. Bu şüpheli durum yepyeni bir alanda büyük adım, işte onunla alakalı birilerine danışma ihtiyacı. Ben hiç danışmasanız bile doğru adım attığınız konusunda sizi şimdiden onaylayabilirim. Umarım da bütün attığınız adımlar doğru olur sevgili akrepler. Çileydi 2020 biliyorum. Çileydi 2021 kısmen. Umarım 2022 iyi geçmiştir. Bana videomun altına 2022 ile ilgili ipuçları yazınız. Özellikle Jüpiter'iniz Koç burcundaysa, Yay burcundaysa ya da Balık burcundaysa hızlı ilerlersiniz. Özellikle Mars'ınız kendi haritanızda Koç'ta ya da Akrep burcundaysa zaten çok hızlı ilerlersiniz. Kendi natal haritanızla ilgili de ipuçları yazarsınız. Yorumlarım. Sevgiyle kalın. 1 Aralık'tan itibaren yepyeni bir döneme başlıyoruz. 1 Aralık'tan itibaren bizler ikinci bir defa temel astroloji sınıfı açıyoruz. Eğer öğrencim olmak isterseniz seve seve bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.